Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kulaklığınızdaki mikrofondan sesin az gitme sorununun çözümünü göstereceğim. Umarım video işinize yarar. Video işinize yararsa videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Hemen arkadaşlar öncelikle şuradaki ses kısmına sağ tık yapıp ses efekti kısmına giriyoruz. Buradan kayıttan yürüt kısmına gelip bunu, yani kulaklığınızı sağ tık yapıp devre dışı bırak yapıp tekrardan etkinleştir yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra kayıt kısmına gelip aynı şeyi mikrofonumuz için yapıyoruz ve bunu devre dışı bırakıp tekrardan sağ tık yapıp etkinleştir yapıyoruz ve kulaklarımızın mikrofon kalitesinin sesini test ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan özelliklere tıklayıp dinleye gelip, pardon düzeyler, buradaki mikrofon kısmını 100 yapıp mikrofon basına artı 10 desibel yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunu artı 10 desibel yaptıktan sonra şuradaki uygulaya tıklayıp tamam yapıyoruz. Bu ayarımızı yaptıktan sonra hemen şuradan hizmetler kısmına giriyoruz. Ve hizmetlerde herhangi bir şeyin üstüne tıklayıp klavyemizden W'ye basıyoruz. W'ye bastıktan sonra arkadaşlar önümüze W ile başlayan şeyler çıktı. Burada Windows sesi bulacaksınız. Windows ses gördüğünüz gibi burada. Windows sesi sağ tıklayıp durdur yapıyorsunuz. Durdur yaptıktan sonra arkadaşlar bunu tekrardan sağ tıklayıp başlat yapıyorsunuz. Ve sorununuz çözülmüş olacaktır. Umarım video işinize yaramıştır. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.